Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatlarıyla Şanlıurfa'nın yeni yeni konut alanlarından biri olan Asya Mahallesi'ne bir yeşil alan daha kazandırıldı. Mahalle sakinlerinin talebi üzerine kısa süre önce başlayan çalışma tamamlandı ve mahallenin görünümü değişti.
Asya Mahallesi'ne son üç yılda kazandırılan dört parka ilave yeşil alanlar oluşturan Eyyübiye Belediyesi yapımı tamamlanan son yeşil alandaki ağaçlandırma, çimlendirme, aydınlatma ve yapısal peyzaj çalışmalarını tamamladı. Belediyenin kendi atölyesinde ürettiği kent mobilyalarının da yerleşmesiyle Asya Mahallesi yaz aylarında nefes alacak bir alana daha kavuşacak. Mahallelerindeki boş alanın parka dönüştürülmesinden dolayı memnuniyet duyan Asya Mahalle sakinleri yeni yapılanma alanının ortasında kalan kısmın daha önce toz ve çamura neden olduğunu, yapılan düzenleme ile ilgili oldukça güzel bir yeşil alana kavuştuklarını belirterek Başkan Kuş'a ve Eyyübiye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Eyyübiye Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu hizmetinden dolayı. Ee, iyi oldu bu bizim açımızdan. Oturmak için çocuk çoluk bayağı. Eskiden burası artık çöp yeriydi, toprak yeriydi. Çocuklar okula gidip gelirken çamurdan çıkılmadı. İyi bir şey oldu. Teşekkür ederim.